Selamun aleyküm sayın Hakikat Ekseni izleyicileri. Bugün İslam hakkında söylenen bir sözün çok büyük bir yanlış olduğunu kanıtlamak ve doğrusunun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gelin söz konusu olan o videoyu izleyelim.
Türkiye'nin IQ ortalaması 90. Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi. En altı. Yani 89 olsanız geri zekalısınız. Şaka değil.
İnanmıyorum ben.
Bu yayınlandı. IQ sizin sırf ananızdan doğduğunuz zaman Beraber getirdiğiniz zeka değil.
İnanmıyorum İnanmıyorum.
Görgünüz, çevrenizin size verdiği bilgiler, çevrenizin size öğrettiği bilgi değerlendirme becerisi. Bunların hepsi birlikte IQ oluşturuyor. Eğer siz bir milleti kapatırsanız, ki bilhassa gene Muazzez Hoca çok önemli bir laf etti. Kadını kapatırsanız, kafanızı kapatmışsınız demektir. Çünkü çocuğu kadın yetiştirir evde.
Göründüğü üzere burada Türkiye'nin IQ ortalamasının düşük olma sebebi kadınların kapatılması olarak alınmış. Burada sorulması gereken iki soru var. Kadını kapatmak derken başörtüsünü mü kastediyor yoksa kadınların sosyal hayata atılmasına engel olunduğunu, evlere kapatıldığını mı söylemek istiyor? Bu soruları İslam penceresi altında incelediğimizde, bir kadının kendi evinde başörtüsü takma gibi bir zorunluluğu yok. İsterse de çocuğu annesini açık bir şekilde görebilir. Ancak bu zaten IQ ortalamasını etkileyecek bir şey değil. Bu yüzden videoda kastedilenin kadınların sosyal hayatta olmadığı üzerine olduğunu anlıyoruz. Yani İslam'a ters bir durum yok. Sosyal medyada bu durumu çarpıtarak, kadının başörtüsü takmasını IQ seviyesine bağlayarak, İslam'ı kötüleme çabası içerisinde olan videolar gördük ve bu sebeple bu açıklamayı yapıyoruz. İslam'da kadınlar açıkça sosyal hayatın içindedir. Gelin örneklerle açıklayalım. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice tüccardı, Hazreti Şifa bint Abdullah Medine'nin pazar denetçisiydi, Ümmü Seleme, Fatıma bint Kays, Asma bint Ebu Bekir gibi nice kadınlar sosyal hayatın, bilimin, ticaretin bizzat içindedir. Kadını evlerine kapatan zihniyet, kız çocuklarını yarı çıplak giyinmesine izin veren ve daha sonra bazı eğitimsizler tarafından da kızının tacize uğramasından korkarak eve tıkan zihniyet, aynı zihniyettir. Burada asıl anlatmak istediğimiz, aslında sosyal medyada gördüğümüz her şeye inanmamamız gerektiğini göstermektir.
Zira art niyetli, düşünmeyen, sorgulamayan ve araştırmayan bir toplumun var olduğunu bilmelisiniz. Sizler bunlardan olmayın ve Allah'ın oku emrine uyun. Yemin ettiği kalemi elinize alın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız, like atmanız, abone olmanız ve ya yorum atmanız bizim için motive kaynağı olacaktır. Herkese iyi günler, hakikatle kalın.